Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tekrardan Free Fire'dayız. Bugün part 4 galiba. Tam bilmiyorum. Evet, bir arkadaşımız istek attı. Hemen kabul edelim.
Emre müsait.
Ne yapıyorsun Kızılay'da? Evet arkadaşlar, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Bir de abone olursanız ne mutlu bana. Az bir şey kışkırtalım bunları.
Emre.
Efendim Enes. Ay efendim Kızılay'da.
Müsait misin?
Müsaitim.
Video çekeceğim de.
Kanka bu arada Aloyun değil. Hüseyin.
Kanka zaten videodayım.
Alona geldim. Emre.
Kankacığım zaten videodayım.
Emre kanka.
Kankacığım.
Emre sesim geliyor mu?
Sesim yine gitmiyor.
Geliyor.
Oğlum sen Alona geldin değil mi?
Evet.
Oğlum Emre sesleniyorum. Emre.
Efendim.
Emre.
Yok arkadaşlar, sesim yine gitmiyor.
Emre. Emre bak küserim ha. Vallahi de billahi de küserim.
Kanka.
Kanka bu arada loot'u bana bırakın.
Beyler.
Ben de bu açıklamada.
Sesim yine gitmiyor arkadaşlar.
Uyan.
Kanka sesim gitmiyor. Neyse arkadaşlar, sesim gitmezse gitmesin. Ağzına tüküreyim.
Kanka bu arada adamı bağırttım, aşağı gelsene kanka.
Bu benim botluğumdu.
Kanka aşağı gel kanka çabuk. Kanka çabuk.
Nerede?
Kanka aşağı gel kanka. Kanka aşağı gel. Aşağı gel kanka çabuk. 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 Baktım yere ama duvara.
Enes Kızılay'da ne yapıyor? Sadece beni canlandırmadılar.
Ben uçup gidiyorum.
Kanka ben niye gidemedim?
Yok arkadaşlar, beni canlandırmadılar. Help me.
Abi uyantı istiyorum ya.
Yok arkadaşlar, beni hala canlandırmıyorlar.
Ölüyorum ya.
Ben de çıkarım.
3 seviye çanta buldum böyle.
Sesim yine gitmiyor. Niye gitmiyor bilmiyorum.
İzleyeceğiz artık yani. Beni canlandırmıyorlar. Veya çıkacağım. Aynen öyle çıkacağım, bana ne. Bana ne abisi. Çıkıyorum, tekrar gireceğim. Yapma yapma. Bir de Yunus gel kanka. Birilerini çağırayım arkadaşlar da. Öyle girelim. Gelmeyen gelmez abisi, ben ne yapayım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Başlayayım. Başlıyoruz. Arkadaşlar platin bir olmayı becerdim artık sonunda. PUBG oynadım. Güzel yorumlar gelmiş. Bakalım buna ne kadar yorum gelecek. Mesela en son yani bundan PUBG videosundan bir önceki Free Fire videosunda 24 yorum vardı. Yani beğenisi de güzeldi.
N M R 12 M M.
Bu sefer acaba nasıl beğeni yorum gelecek. Artık bundan sonra yayındayız beyler. Yayındayız. Komple yayındayız.
La migración.
Hiçbir şey görmediniz. Adam olun oğlum. Adam ol adam. Selamlar. Yok sesim hiç gitmiyor.
Kiwi,
Gitmiyor niyeyse.
¿cómo se llama?
Bakayım dert yok yok yok. Zaten beni canlandırmıyorlardı. Ben de çıktım komple. En iyisi o. Sol ateş butonu, paraşüt, koş. Aslında paraşütü kapatsak ölürüz değil mi direkt?
Moisés.
Bere puan toplaması, el bombası yuvası, mavi duvar atı fırat. Arkadaşlar az bakayım neden oluyormuş. Sesim gitmedi.
Mira, ya estamos todos juntos.
Bunlar Allah'ı az daha lobi çıkış butonuna diyordum.
Que se mueren donde
Oo. Tam anında durdum lan.
Aquí hay que salvarnos, mi hija.
Sí, es que la C es un poco rara.
Nece konuşuyorlar arkadaşlar? Hiçbir şey bilmiyorum. Ya en sevdiğim silah gitti ya.
Ya va, esto es mío, este es mío, mi hijo.
Adam sandım yemin.
¡Hijo!
Ya bir sal. Abi!
Así.
Ya silahımı verin be, en sevdiğim silahımı ya. Bir salın beni ya.
Cephaneye ihtiyacım var.
Yok arkadaşlar.
Burada etkileşimler var.
Allah Allah.
Igual. Da igual, porque vamos a estar juntos.
Anlamıyorlar kıt ya. Allah Allah. Ama ben de onların silahına koşacağım.
Un momento que aquí. Te aseguro que va a aparecer un amigo aquí.
AK'dir baba.
Amigo.
Neye konuşuyorlar? Hiçbir fikrim yok. İngilizce falan mı?
¿Para qué
Hola, ¿qué
rayos nos vamos, pues?
Okullarda açık arkadaşlar, yani az bir şey kısılma
La que son?
De Free Fire.
ihtimali olabilir videolarda.
¿Qué tal?
Mira, encontré una mochila.
Ama ondan sonra hala devam edecek videolarımız. Çat. Boom. Boom boom çat.
Mira, si compro una espada, mira, aquí tengo desafío en el solitario.
Kesin şu an bot yazmışsınızdır. %100 yazmışsınızdır.
¿Qué?
Canınız sağ olsun. Ne diyeyim?
Ah, es que nadie está muerto.
Yazın. İstediğiniz yazın.
Claro. Te compré.
Ya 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 ya. Kit lazım oluyor ya. Şu an bu oyunda en lazım olan eşyalar.
¿De dónde eres, Kiwi?
Kit ve silah. Başka bir şey, ha bir de mermi tabi. Mermi yoksa silahın anlamı yok.
¿De dónde eres?
Evet, bir tane daha araba bulduk. Güzel.
La queso.
Ay, qué Free Fire.
Geliyorum sana. Bom.
La queso.
Birisi gelsin arkadaşlar bana da.
Estoy aquí, en la ventana.
Bari birisini alak gidek biz onunla. Ağzını versin. Hehehe. Hayır.
Anda, te mandas con mi
Arkadaşlar önümüzde ne varmış? Acaba? Dur dur bekle beni bekle. Önümüzde ekip var. Hangisiyle dalacağım? AK ile tabii ki de.
Tu puta madre.
Ako'yla. Dur kardeş dur. Beni yalnız bırakırsanız. O adamı düşüren kim? Ağzınıza. Nerede adam? Adam neredeydi? He, zaten o koymasaydı ben koyacaktım. Duvarı canlanır canlanmaz. Thank you. Çünkü bende de vardı arkadaşlar da. Hadi gidelim. Gel bakalım. Gidelim kardeş.
Dal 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 dal. Baydılar ya. Ama adam canı az. Ama adam canı azdı. Al al adamı, al adamı, al. Helal lan, ne yaptın? Vallahi aklım lan. Ya yuh. Kız hepsini teker teker aldı la.
Sois unos pendejos, no los siguientes, tío. Me habéis quitado puta vida.
Bam, patlattınız mı ya? Sizin yaptığınız için ben. Neyse ben öbür arabaya binerdim. Aynen. Bak, bakın. Bakın arkadaşlar, güzel biniyor. Hem de çok güzel biniyor. Gördün, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Araba yanmış arkadaşlar. Yani binilecek yer yok.
No puede más.
Binemiyorum yani.
No, no puedo.
Drop! Bekle beni kardeş. Şunu kullanalım. Vallahi patlatırım arabanızı.
Ay, no, no te puedes montar.
Yürü.
No, montate tú que me voy yo.
O zaman araba da benim olur. Ama duman çıkarıyor araba. Bum. Bilerek. Bilerek yaptım. Patla lan o zaman. Ondan sonra adam sıkacak arkadaşlar, ben öleceğim. Ama oraya da gitmek istemiyorum derken para kanka benim gözümün içini
Pero ¿dónde coño estás, Aida? ¿Por dónde paso?
adam ve droptular. Çat bum benimdir adamlar. Adam bana tek attı.
Mierda.
Adam hile.
Macho.
Adam hile abi. Adam hile. %100 hile. Adam hile. Ben saymıyorum, adam hile. Ben saymıyorum, adam hile. Adam hile abisi.
¿Qué pones esta puta mierda?
Adam hile. Adam %100 hile. Saymıyorum.
Le voy a salvar, espérense.
Bunlar da beni canlandırmayacak ki. Güzel, oo, bunlar buraya gidecek de beni canlandırabilir. Canlandıramaz abi. Ne canlandıracak? Hah, canlandırabilecek. Hiç. Abimiz canlandırır ya. Paraya bakın arkadaşlar. 2200 TL.
Necesito revivir.
Help me diyeyim. Bana yardım et.
Yardım.
Yardım. Yardım lütfen. Lütfen kurban oldum. 3 numara tut beni. Al beni. Ne olur. Ne olur. Deliriyorum arkadaşlar. Al.
¿Cómo que Lola? ¿Qué Lola?
Teşekkürler. Rive, Rive. Bana silah var mı kankacım? Oraya geliyor. Arkadaşlar herhalde bu videodan sonra bitiririm. Kapatırım videoyu. Bunu editlemesi var. Yani uzun sürer. Abi. Adam ne yapıyor lan? Takır takır alıyor vallahi adamlar. Adam. Böyle acımadan böyle çat yapıyor. Çat bum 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 çat. Arkadaşlar.
Oraya git.
Help me.
Etkileşimler var.
Ben kaçıyorum abi, bana ne? Umurumda değil. Ama gel sana ses çıkarım. Ağzınıza çık. Ağzını. Aa. Adam alanda kalmış arkadaşlar. Şu an haritadan bakınca.
Que no puedo ayudar, que me va a la tormenta.
Abi buz duvar koyamadım. Ya ben bu kadar bot muyum ya? O da öldü. Geçmiş olsun. Oha! Adam 9 kill almış ve de tek. Adam abi kralım gibi, bu ne? Yahu ne yapıyorlar bunlar ya? Bazıları. Platin 1 artı 5. Hayır olamaz. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Lan kapatamıyorum. Lan. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda bitmedi. Lan tövbe yarabbi. Hop.